Herkese merhabalar. Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine tunus işi bir model yapıyoruz arkadaşlar. Modelimi şöyle önceden hazırladım. Yapımı son derece kolay. Bundan çok güzel yelekler yapabilirsiniz. Bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Son derece kolay bir örnek ve üreyen bir örnek arkadaşlar. Arka yüzü modelimizi bu şekilde. Kıyılarımız yine düzgün. Şöyle gördüğünüz gibi etek ucumuz düzgün. Ee, yapımında anti-peeling özelliği olan bebe yünlerinden kullandım. Benim yünüm biraz ince bu defa. Rengi için bunu tercih ettim. Buna uygun olarak da üç numaralı Tunus tığı kullandım. Öncesinde kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle zincir çekerek başlıyorum modelimin yapımına. Çift sayı olarak arkadaşlar topladığınız ilmek sayısı çift sayı olsun. Şöyle bu kadar benim için yeterli. Hemen ilmeklerimi toplamaya başladım. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki. Bir ilmek daha çıkardım. on iki tane ilmekle anlatıyorum. Şöyle ilmeklerimizi topluyoruz. İkinci sırada modelin yapımına hemen başlıyoruz. Tığımdaki kenar ilmeğim. Yanındaki iki ilmeğimi şöyle tek tek örüyorum. Hafifçe bir uzatıyorum. Sıradaki üçüncü ilmekle arasındaki boşluktan şöyle bir, şöyle iki, iki ilmek çıkarıyorum. Birer tane zincir çekerek onu da hafif uzatıyorum. Bu ilmeklerimi önceki iki ilmeğin içinden geçiriyorum. Tekrar iki ilmek, sıradaki iki ilmeği örüyorum ve boşluktan yine iki ilmek çıkarıyorum. İlmekleri çıkarırken birer tane zincir çekiyoruz ve yine bu iki ilmeğin içinden geçiriyorum. İki ilmek ördüm. Boşluktan bir ilmek çıkardım. Tekrar bir ilmek daha çıkardım ve içinden geçirdim. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Her iki ilmeğimizi Şöyle modelimizi yaparak en son bakın üç ilmeğim var. Yine ikisini ördüm ve kenar ilmeğimin arasındaki boşluktan iki ilmeğimi zincir çekerek çıkardım ve içinden geçirdikten sonra kenar ilmeğimi tek olarak örüyorum. Şu kenar ilmeklerimizi de hafif hafif uzatırsanız. Şimdi ilmeklerimi geriye topluyorum. İlk örneğimizi yaptık. Şimdiki örneğimizi arkadaşlar aynı üst üste denk getirmiyoruz kayma olmasın diye. O yüzden kenar ilmeğimden sonra bir ilmek örüyorum. Ve modeli şu iki ilmeğin üzerine yapıyoruz. Hemen iki ilmeğimi şöyle bir, şöyle iki ördükten sonra bu örneğin tam şu ortasından bir ilmek çıkardım, zincir çektim, uzattım. Bir ilmek daha çıkarıyorum, zincir çekip uzatıyorum. Yine bunu da bunun içinden geçirerek modelimi bu aralara yapıyorum. Şimdiki modelimiz de şu iki ilmek üzerine. Yine iki ilmek boşluktan çıkarıyorum. Bu çıkardığım iki ilmeği bunun içinden yine geçiriyorum. Tekrar iki ilmek şöyle ördükten sonra aradan iki ilmek çıkarıyorum. En son burada bakın yine dört tane ilmeğimiz var. Bunun şu ikisini örüp aradan iki ilmek çıkarıp içinden geçirdikten sonra bu kıyıda ördüğümüz gibi burada da iki tane ilmeğimizi tek tek örüyoruz. Ve modelimiz bu şekilde çıktı arkadaşlar. Bakın şimdi ilmekleri geriye toplayıp videonun başında yaptığımız gibi hemen kenar ilmeğimizden sonra modeli yaparak devam ediyoruz.
Kenar ilmeğim, hemen bu iki ilmeğimi batarak ördüm ve aradan iki ilmek çıkararak içinden geçiriyorum ve yeni sıramıza başladık. Bu sırada yaptığımız gibi devam ediyoruz. Modelimi zaten başta göstermiştim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece kolay bir model. Böylece videomu sonlandırıyorum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese merhabalar. Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine tunus işi bir model yapıyoruz arkadaşlar. Modelimi şöyle önceden hazırladım. Yapımı son derece kolay. Bundan çok güzel yelekler yapabilirsiniz. Bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Son derece kolay bir örnek ve üreyen bir örnek arkadaşlar. Arka yüzü modelimizi bu şekilde. Kıyılarımız yine düzgün. Şöyle gördüğünüz gibi etek ucumuz düzgün. Ee, yapımında anti-peeling özelliği olan bebe yünlerinden kullandım. Benim yünüm biraz ince bu defa. Rengi için bunu tercih ettim. Buna uygun olarak da üç numaralı Tunus tığı kullandım. Öncesinde kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum.